Herkese hayırlı günler. Bu videoyu Motomania kanalı için Gökhan Bey'in isteği üzerine çekiyorum. Ee, motor Bajaj Pulsar N S iki yüz. Yaklaşık bir yıldır kullanıyorum. Bunun haricinde motorlarım da oldu. Bu üçüncü motorum. O yüzden, e, karşılaştırmak benim için biraz daha kolay olacak. Motorun artılarından bahsedeyim öncelikle. E, motor kendi sınıfındaki diğer, e, motosikletlere göre gerçekten çok güzel bir blok kullanıyor. Alt devirlerde çok canlı. Maksimum sürat olarak pek bir fark yaratmıyor. Ama alt devirlerde gerçekten sizi üzmeyecek bir motor. Yani ihtiyacı karşılıyor diyebilirim. Onun haricinde motor sınıfına göre bir diğer artısı gerçekten yakışıklı bir motor. Ya tabii bunu tur camı taktıktan sonra söylüyoruz. Diğer türlü bana göre çok hoş durmuyor. Tur camı da herkesin bildiği gibi piyasada öne çıkan marka Biadel'in camları satılıyor piyasada. Onun haricinde diğer kısım, diğer artı olarak sayabileceğim şey bence fiyatı. Fiyat da artı eksi olarak biraz arada kalınmış bir şey. Ee, şu an N S iki yüz bana göre fiyatı gerçekten yüksek. Bu motor piyasa şartlarına göre normal ama gerçekten, e, o paraların motosikleti değil, bunu söyleyebilirim. Ama kendi bulunduğu seviye, seviye, e, yani çok arada bir seviyede. Ya bundan beş on bin fazla verip Japon motosikletleri alabiliyorsunuz ya da bir beş bin az verip Çin malı ya da diğer Hintlilere yönelebiliyorsunuz. Bu belli bir bütçeye sahip olan insanların, hani benim şu kadar param var, ona sahip olan insanların motorudur. Yani daha fazla parası olan insanlar genelde N S iki yüze bakmıyor zaten. İnsanlar genelde Çin malı motora binmemek için kendini zorlayıp alıyor. Zaten motoru size kullanıcı deneyimi olarak şöyle tarif edeyim. Ee, bir Çin malı motosikletler, motosikletten inip binerseniz gerçekten size bir uçak havası yansıtabilir yani. Çok kaliteli motora biniyorum dersiniz. Bunu genelde benim gibi öğrenci insanlar ya da, e, sürekli Çin malına binen insanlar böyle düşünebilir. Ama başka bir Hon-, e, Japon motosiklete binerseniz gerçekten hani farkı anlıyorsunuz. Bu da eksiler kısmına giriyor. Motosikletin bir eksilerinden bahsedecek olursak, e, granaj kalitesi, manetler, elcikler, bunlar gerçekten, e, vasat seviyede. Fabrika çıkışı lastikleri çok berbat. Bir lastik masrafınız oluyor başta. Onun haricinde bana göre kullanıcı olarak, e, kötü yönlerinden biri motorun oturuş pozisyonu çok, e, farklı bir seviyede ve çok rüzgar alıyorsunuz. Yani özellikle rüzgarlı havalarda, e, motoru sürmek size bir eziyet haline dönüşebiliyor.
Motorun ağırlık merkezi çok yukarıda. Ee, dediğim gibi yine yüksek süratlerde bu sizi zorla, zorlayabilir başta. Onun haricinde selesi yüksek. Ee, yani bir seksen üstü arkadaşlara biraz hitap ediyor açıkçası. Şimdilik sayacaklarım bunlar. Bence parasına göre gerçekten, e, alınabilir bir motor. Maksimum sürat konusuna geleyim. Yine merak edenler vardır. Motor yani hava çok güzelse ve, e, yol da iyiyse hani yüz kırk beş yapıyor. Onu da geçmiyor açıkçası. Benim maksimum görebildiğim rampa aşağı seviyede yüz elli beşte ve orada da yani motor artık biraz yeter dedi yani. Hani sürat için alınacak motor değil zaten. Yani bunu bir C B R iki yüz elli ile ya da başka, e, ona racing motorlarla karıştırmayın. Genelde arkadaşlar C B R'a parası yetmeyen alıyor bu motoru. E, ama o seviye değil, arada kalmış kendi halinde ve iyi bir motor. Bence alınabilir bir motor. Teşekkürler.